Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere aracımızla ilgili ufak bir sıkıntıyı göstermek istiyorum. Ee, aracımız iki bin beş model Vectra C Design Edition paketi arkadaşlar. Şimdi bu aracımızdaki sıkıntı e, tabi diğer model araçlarda da olabilir. Kıyaslayabilirsiniz siz de başka bir model aracınız varsa. Sıkıntımız arkadaşlar, klimamız devreye girmiyor. Şimdi kıştan çıktık zaten. Kışın klima pek çalıştırılmıyor. Ama ben ara sıra gaz oturmasın diye çalıştırmak istedim. Devreye girmedi. Kitapçığını okuduğum zaman e, bu bizim araçlarda kışın belli bir soğuğun altında klima çalışmaz diye bir uyarı vardı arkadaşlar. Devreye girmiyormuş. Onu anladık. Şu an hava yirmi küsür derece. Yine bir çalıştırayım dedim. Gaz devir daim etsin diye. Yine çalışmadı. Ufak bir sıkıntımız var muhtemelen. Şimdi bu tarz sıkıntılarda önce neye bakacağız arkadaşlar? Bir, kompresör devreye giriyor mu? İki, e, sigortalara. Üç, e, sistemde gaz var mı? Dört, soketlere bakacağız. Eğer bunlardan da haricinde bir şey varsa zaten e, yani özel bir elektrikçiye ya da bir ustaya gitmemiz gerekiyor. Şimdi ilk başta arkadaşlar kompresör devreye giriyor mu? Kompresörümüz nerede? Şimdi şu aracın sol tarafı arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada triger seti var, kayış seti var. Bizim kompresörümüz kimi araçta arkadadır ama bizimki de en önde arkadaşlar. Şu şöyle bir saniye, biraz zor olacak bugünkü çekim. Şu kayışın en önü şu klima kompresörü arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun çalışıp çalışmadığını nasıl anlarız? Aracı rolantide çalıştırdığımız zaman kayış dönmeye başlayacak. Kayış döndüğü zaman bu kompresörün dış kısmı da dönüyor arkadaşlar. Ama klimayı aktif etmediğiniz sürece iç kısmı, içini görebiliyor. Şimdi kamera şuradan görebiliyor mu? Biraz açı zor ama e, siz şöyle eğilip yandan baktığınız zaman onun dönüp dönmediğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani klimayı aktif ettiğiniz zaman iç kısmı dönmesi lazım. Şimdi e, ben baktım, benimki kompresör dönmüyor. Yani dış kayış dönüyor ama klimayı aktif ettiğim zaman içi dönmüyor. Hani size göstermek isterdim şu an ama telefonu oraya sokamam. E, yanda kalıyor biraz. İç kısmını şu an gösteremeyeceğim size. Yani siz kendiniz görebilirsiniz. Kompresör devreye girmiyor. Bunu anladık şimdi. Kompresör niye devreye girmez arkadaşlar? E, sistemde gaz olmadığı zaman korumaya alabilir kendini. Ona bakacaksınız. Şu vanaları var ya. Mesela bakın şu vanayı açtığımız zaman şöyle. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tıpa var. Şöyle göstereyim. Şu içinde tıpa var. Buna tornavida yardımıyla ya da bir kalem ucuyla bastırdığınız zaman, aman e, bastırırken dikkatli olun. Uzak durun. Asla cildinize ve gözünüze temas etmesin. Basınçlı bir hava çıkması lazım. Ben de bayağı bir basınçlı tus diye attı. Şimdi size göstermek isterdim ama ikinci kez yapmak istemiyorum. Çünkü gazı bayağı bir boşaltır diye korkuyorum. E, ben e, dokunduğum zaman bayağı bir beyaz bir basınçlı bir e, duman gibi bir şey attı. Yani sistemde gaz var. Onda sıkıntı yok. Arkadaşlar e, ne olabilir? Soket olabilir.
Soket, yalnız şu klimanın ben bir tane soketini bulabildim. Hani var mı ben mi bulamadım onu anlayamadım. Şurada e, kompresörün orada bir soket var. Şurada göstereyim hemen. Şurada bir soket var arkadaşlar. Söktüm baktım. Tam şurada bir soket var. Söktüm baktım, bir sıkıntısı yok. Başka soket de bulamadım. Muhtemelen var ama e, benim gözümden kaçıyor şu an. Onu da eledik şimdilik. E, sonra en son sigortalar. Size bir e, bilgi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi orijinal kitapçığınca arkadaşlar ben sigortalarını buldum. Şimdi mesela bakın. Ne diyor? Araç içi fanı ve kalorifer klima sistemi. Şurada. Burası neresi? Şu kısım arkadaşlar. Şu kısmı şunu çekip söktüğünüz zaman şurada sigortalar var. Ee, klima sistemi iki. Yani yukarıdan bir, ikinciyi. Buna da baktım. Başka nerede var? Şuradan size göstermek istiyorum ki elinde kitapçık olmayan arkadaşlar e, buradan e, baksınlar, sigortalarını kontrol etsinler. Ateşleme klima sistemi on sekiz arkadaşlar. Şunu göstereyim size şunu, şunu net bir şekilde. on sekiz nerede? Şurada gördüğünüz gibi. Videoyu burada durdurup buna e, ekran görüntüsü alabilirsiniz isterseniz. Başka klima var mı burada? Araç içi fanı klima sistemi yirmi üç. Başka klima sistemi yirmi beş. Sonra arkadaşlar bagajın e, sol tarafında da sigortalar var biliyorsunuz. E, şurada kutu kapak var bagajın sol tarafında. Orayı açtığınız zaman da orada var. Orada da hangisiymiş mesela bakalım bir dakika. Hemen sizin için bulayım. Heh, koltuk doluluk algılayıcı, lastik hava basıncı kontrol sistemi, yağmur suyu klima sistemi. yirmi yediymiş arkadaşlar. Şunu da yakından alayım. Şöyle bakın. yirmi yedi ekran görüntüsü alırsınız. Sağda altta gördüğünüz gibi. Ee, burada bir tane var. Bir de arkadaşlar nerede var? Ee, kaputun, motorun yanında hemen şurada küçük kutu var. Onun içerisinde var. Burada da bir taneydi herhalde. Bir saniye bakayım bir. Klima sistemi elektronik dört arkadaşlar. Şuradan size dördü göstereyim şu şekilde. dört de şurada gördüğünüz gibi. Bunu da ekran görüntüsü alıp devam edebilirsiniz. Başka burada yoktu herhalde hatırladığım kadar. Bakıyorum bir saniye. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi ben o tek tek sigortaları söküp baktım. E, hep dua ettim sigorta patlak olsun diye. Ama maalesef sigortalar da sağlamdı. Şu an yapabileceğim, e, benim elimde yapabileceğim bir şey kalmadı. Muht-, e, yani muhtemelen ustaya gideceğim. Ama şunu yapacağım sizin için. Ustaya gittiğim zaman basit bir şeyse, hani benim gözümden kaçıp aynen bu şekilde şu sağda solda küçük bir, e, sigorta vardır veya işte benim göremediğim soket vardır, bilmem ne vardır. Basitse, sizin yapabileceğiniz bir şeyse bu videoya devam edeceğim. Ama yok işte dedi ki kompresör gitmiş, kompresör değişecek. Tabii ki, e, sizin yapacağınız bir şey yok. Ama en azından bilgilendirici bir video da olabilir sizin için. Şimdi ben buradan ustaya gidiyorum. E, dediğim gibi kompresörü devreye sokamadım.
İnşallah basit bir şeydir. Bir sokettir, sigortadır, gıldırgıcık bir şeydir. Bakalım kompresör değişmesin de video devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, aracı ustaya götürdüm. Hatta üç ustaya götürdüm. Şimdi hemen süreci size anlatıyorum. E, elektrikçi ustasına götürdüm birincisine. İnanın benim yaptığımın aynı şeylerini yaptı. Hemen neye baktı? E, klima gaz sistemine baktı arkadaşlar. E, şuradan hemen açtı, bastırdı. Güzel gaz çıktığını gördü. O dedi tamam, sıkıntı yok. Sonra e, sigortalara şunları kontrol etti. Tek tek söküp hepsine baktı. E, arka taraflara bakmadı, diğer size gösterdiğim sigortalara. Şunlara baktı sadece. Bunlar da güzel dedi, sıkıntı yok dedi. Başka neye baktı? E, şu aşağıda göstermiş olduğum soket arkadaşlar. Aynı benim yaptıklarımın aynısını yaptı. Sokete baktı. Sonra e, kompresör dedim arıza yapmış olabilir mi? Yani kompresör devreye girmiyor. Sanmıyorum dedi. Kompresörden yapmaz dedi. E, muhtemelen bir yerde bir temassızlık vardır dedi. E, bayağı bir ellerini kolunu hani kurcaladı. Kabloları şey yaptı, salladı, solladı. Hani temassızlık mı var hesabına. E, arkadaşlar şurada sonra şuna baktı. Neredeydi tam olarak? Şurada arkadaşlar e, klima gazı basınç sensörü varmış. Şu. Elimden görebiliyor musunuz? Hemen şuradaki siyah şey. Klima gazı basınç sensörü. O dedi arıza yapmış olabilir dedi. Sistemde e, basınç e, hani gaz var ama basıncı e, ölçmüyor olabilir dedi. Hani kendini korumaya almış olabilir sistem dedi. Onu değiştir. Gittim klimacıya, dedim böyle böyle, hemen e, sensörü değiştirdi, taktı, yenisini sıfırını taktı. Aracı çalıştırdık, klima yine devreye girmedi. E, demek ki ondan değilmiş. Eskisini taktık tabii ki haliyle. Geri geldim elektrikçiye. Dedi ki bu dedi, iş dedi beni aştı dedi. Hani sen Opel servisine git. Tamam dedim. Başka bir e, servis, servis değil de başka bir elektrikçiye gittim arkadaşlar. E, tabii bu arada bilgisayara da bağladı. E, sistemde arıza yok. Yani bilgisayarda arıza göstermiyor. Sıkıntıyı bulamadı o. Başka bir elektrikçiye gittim. Üçüncü bir usta, bu klimacının haricinde tabii. Birinci elektrikçi, ikinci klimacı, üçüncü olarak başka bir elektrikçiye gittim. O da aynı şeyleri yaptı. Bilgisayara bağladı. Sağına baktı, soluna baktı. Arkadaşlar sorunu bulduk. Sorun burayla hiçbir ilgisi yok. Tamamen elektrik sigortasındaymış arkadaşlar. Çok basit ama e, bulması zor. Ben üçüncü ustada buldum. Şöyle söyleyeyim size. Usta dedi ki bunlar da dedi bu Vectra'larda kronik sorun dedi. Yapıyor bazen bunlar dedi. Evet, şurada arkadaşlar motor bölümümüzdeki sigortanın şurada şu en öndeki röle. Gördünüz mü? Şurada röle var arkadaşlar. Röle arızalı değil. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Röleyi hafif kaldırdı. Aküden akım çekti. Sol ayağına akımı verince klima aktif oldu ve çalıştı arkadaşlar. Sistem anında buz gibi yapmaya başladı. Ben sevindim başta. Röle arızalı, tamam değiştir dedim. Hayır dedi. Röle arızalı değil, röleye elektrik gelmiyor. E peki ne yapacağız? Anakartta sıkıntı var dedi. Bunlar da dedi kronik sorun.
Yapıyor dedi. Bunu dedi komple sökeceğiz. Kartı dağıtacağız. İşte oradaki dedi sorunu gidereceğiz dedi. Röle sağlam dedi. Sadece ayağına akım gelmiyor. E dedim ne yapacağız? Fiyatı nedir? Yani minimum dedi beş yüz lirayı bulur dedi. Yani e, sorunu bulduğuma sevindim ama az bir masraf değil. Ki şunu söyleyeceğim. E, tanıdığım bir usta değildi bu. Tesadüf girdim. En azından arızayı buldu ama tabii ki e, başka ustaları da gezeceğim. En azından diyeyim ki bunda arıza var. Kaça yaparsınız? Ha belki yüz liralık bir olaydır. Belki beş yüz liralık olaydır. Bilemiyorum gerçekten. Şu an e, acelesi yok. Yaptıracağız tabii ki bunu. E, şu an daha Nisan ayındayım. Hani acelesi yok. Haziran'a kadar, Temmuz'a kadar e, sıcaklar gelmeden bir şekilde yaptıracağız. Ama fiyat araştıracağım. Tek bu ustayla kalmayacağım. E, üç aşağı beş yukarı aynı tutacağını sanıyorum fiyatlarını ama yine de bakacağım. E, bir gününü alır dedi. Yani sabahtan bırakırsın akşama kadar kalır dedi. Çünkü bayağı bir uğraştıracak iş var. E, tabii artık dediğim gibi benim yaptırmam biraz sürer bunu. Sizler için e, bu videoyu çektim ki arkadaşlar bu tarz sıkıntı olduğu zaman hani üç beş usta gezmeyin, aramayın. En azından e, bu şekilde benim gösterdiğim yerlere baktıktan sonra hala sorun bulamıyorsanız e, aklınıza bulunsun. Şu en öndeki röleye de e, ayağına akım gelmiyor. Vectra C'lerde kronik sorun dedi bana usta. Ne kadar doğru bilemiyorum. Siz direkt oraya baktırırsınız. Evet arkadaşlar. En azından bu şekilde dediğim gibi sorunuzu kısa bir yoldan halledebilirsiniz. Ben de en kısa zamanda yaptıracağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.